Ah, burada bir meyveci mi var? Oo, benim de canım çekiyordu. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Meyve mi satıyorsunuz?
Ben bahçe biber keseceğim sana.
Acı biber. Oo, en sevdiğimden.
Acı mı?
Bilmem, bakalım acı mı? Bakayım. Hop, aldım.
Bunu
Bunu da aldım. Yanıyorum, yanıyorum. Çok acı.
hiç.
O su da mı var? Tamam. Teşekkür ederim, geçti. Biber çok güzel ama acıymış. Başka ne var ne yok?
Hiçbir şey
Aa, bunları satmıyor musun?
yok.
Satılık değil mi?
Satılık.
E tamam, ben o zaman portakal istiyorum. Bana oradan bir portakal keser misin?
Ama ben kendimi dolma kesiyordum.
Ha, dolma yarısını bana ver o zaman. Ben dolmayı çok seviyorum.
İkisi bana, ikisi sana.
Teşekkür ederim, alayım. Hmm. Çok güzel bu ya. Tamam.
O sakın.
Şurada bir elma mı var? Elma.
Tamam.
Elma. Ben elmayı çok seviyorum.
Bu ki. Baba bu beni kesildi. Kesildi. Bir tane tabak.
Tabağa mı koydun? Teşekkür ederim.
Bıçaklı.
Arkadaşlar, Yusuf Ayaz bugün meyveci oldu. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Meyve satıyor. Biz de böyle gelip gelip alıp alıp yiyoruz. Para vermiyoruz. Ücretsiz. Siz de meyve istiyorsanız Yusuf Ayaz'ın kanalını abone olup videolarını beğenebilirsiniz. Değil mi oğlum?
Abone olun. Bir de like atmayı basın.
Aa bak onu unuttuk. Evet, like'a da basın.
Ama baba parmak boyası oynarken ben video atmıştım.
Evet, beğenmişlerdi değil mi onu? Şimdi bunu da beğensinler o zaman.
Ve ben sana bir soğan çıkıyor.
Tamam, sen bana bir soğan kes. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.
Al.
Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.
Şöyle mı?